Selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber harika bir hamsili ekmek yapacağız. Yani hamsili bir sandviç yapacağız. Bu ekmek burada Amerika'da en çok kullanılan sandviç ekmeklerinden. Kamerada büyük göründüğüne bakmayın. O kadar da büyük değil. Bunun içini açıyoruz. Böyle kesilmiş halde geliyor zaten. Öncelikle içine marul koyacağız. En dip kısmına. Onların sausage, turkey koyduğu malzemenin yerine ben hamsi koyacağım. Bizim sandviçlerimiz daha lezzetli oluyor arkadaşlar. En alta marul koyuyorum, görüyorsunuz. Şöyle güzel bir şekilde marulunu içine koyuyorum. Bolca marullu daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, alta birazcık maydanoz koyuyoruz. Harika bir sandviç yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Hem de hamsili, hamsiyi sevmeyen yoktur. Görüyorsunuz. Maydanozlarımı da koydum. Ve soğan koyacağım. Olmazsa olmazı. Görüyorsunuz, harika görünüyor arkadaşlar. Bol soğanlı isterseniz daha fazla da koyabilirsiniz. Domates koyacağım. Görüyorsunuz, bol sebzeli bir sandviç oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli, çok doyurucu bir öğün. Hamsi aldığınız zaman özellikle yapın. Ben akşam hamsi yemiştik. Ondan arta kalan hamsilerle beraber şu an bir sandviç yapıyorum. Görüyorsunuz, size göstermek için bu sandviçi yapıyorum arkadaşlar. En üzerine hamsilerimi koyacağım. Ayıkladım ben hepsini. Evet, hamsinin yakışmadığı hiçbir yer yok arkadaşlar. Bu sandviçine siz de bayılacaksınız. Devamlı yapmak isteyeceksiniz. Görüyorsunuz. Harika bir sandviç yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz, harika gözüküyor. Şu şekilde göstereyim. Üzerine limon sıkacağız. Tabi arzunuza kalmış. İsterseniz limon sıkmayabilirsiniz. Limon sevmeyebilirsiniz. Ben biraz limon sıkacağım.
Evet, hamsili sandviçimiz, hamsili ekmeğimiz. Görüyorsunuz, harika. Süper gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Evet, harika bir sandviçimiz oldu. Şimdi bunu ikiye böleceğiz arkadaşlar. Servisini öyle yapacağız. Bu şekilde. Harika bir hamsili ekmek yaptık. Hamsili sandviç. Denerseniz ve beğenirseniz bana yorum atmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olup takip edin arkadaşlar. Farklı tariflerle karşınızda olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.